Kulüpler Birliği'nin müşterek olarak hepsinin imzası altında olan bir karar gerekir. Böyle bir karar yok önümüzde. Bu federasyonun tek başına e, bir önerisi olarak biz algıladık geçen seneki olayı ve o gün de bunun karşısında olduğumuzu söyledik. Bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Türk futbolunun lehine olan hiçbir şeye biz hayır demeyiz. Bu kararın katiyetle Türk futbolunun lehine olduğuna da inanmıyoruz. E, biz yöneticiler olarak teknik gereksinimleri e, uygulanır hale getirmek e, bizim görevimiz. E, buna çalışıyoruz.
Melo.
E, Melo çalışıyoruz şu anda. Yani Melo'yu içeride tutabilirsek tutmak isteriz. Ama şartlar, e, Melo'nun kendi e, tercihleri, bunların hepsini bir araya getirmek için biraz zamana ihtiyaç var. E, Nani ismi etrafında ben birkaç defa belirttim. Benim önceliklerim arasında olan bir pozisyon değil o. Ama çok iyi bir gelişme olursa bunları da ara sıra yapıyoruz, farkındasınız. Ee, bir yerde bir eksiğimiz varsa ve bir yeri kuvvetlendirmek istiyorsak bir pozisyonu, gayet tabii onu hemen masa başında oturup değerlendiriyoruz. Ama şu anda benim masamda önüme gelmiş böyle bir dosya, böyle bir teklif, böyle bir ilişki yok.